Maç başlıyor arkadaşlar. Sakaryaspor, Kocaelispor mücadelesi. Bakalım nasıl bir karşılaşma olacak. Tuğrul Yamaç yorumcu koltuğunda ve mücadele başlıyor. Yaman, Ali Panda.
Ya bağımlılık yani.
Tekrar önünü boşalttı. Bir şut şansı daha Ertan. Onur!
Oo.
Onur bu kez affetmiyor. Ali. Ali. Ender, şimdi Mevlüt. Yaman çok iyi gördüler. Ertan, Hüseyin. Harika! Harika bir gol daha! Onur Türkeli. Başımız dönüyor, başımız. Berat ikinci yarı başlıyor.
Neydi ama görmedim.
Çağan. Anıl. Güzel gördü. Enes'ten mükemmel bir gol.
Oo.
Enes alış Agüero. Vuruş Adriano. Mükemmel bir gol. Gerçekten çok klas vurdu. Yine müdahale etti Arda. Nefis gördü Berat'ı.
Arkayı gördü.
Berat'tan harikulade pas, karşı karşıya bırakabilir bu pas. Anıl, Anıl, Anıl çalım çok güzel. Tekrar karşısında Berat. Enes çok iyi ördüler. Yakup vurdu savunma. Yakup ikinci pozisyon savunma. Ali uzaklaştırdı topu. İnanılmaz pozisyonlar kaçtı. Dakikalarda. 89. dakika. Arda sol kanada doğru bir pas. Şimdi savunma araya girdi. Tekrar Hasan. Hasan aradan düşündü. Şimdi kafasını kaldırdı. İçeriye doğru orta gelir mi? Anıl ortaladı. Kafa vuruşu gelir mi?
Geldi.
Vurdu, gol geldi.
Geldi. Geldi.
Gol geldi, gol geldi, gol geldi.
<laughs> Sakin.
Kocaeli attı, 2-2 oldu. 90+2. İnanılmaz bir maç. İşte buradan döndü. Gol, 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 gol. Türkiye Espor Futbol Ligi 3-2 gelir mi? Anıl, Anıl, Anıl pasını aktardı. Yakup burada olmadı. Savunmadan döndü. Yine Yakup, son anda savunma. Hakeme bakıyorum. Hakem maç bitti dedi. Hadi bakalım.
İyi olan kazansın. İki takıma da başarılar dileyelim. Mücadele Erzurumspor'un vuruşuyla başlıyor. Bir top kaybı daha. Çok hareketli Kayserispor. Araya doğru pas. Kadir karşı karşıya. Bir çalım denemesi. Berkin araya girdi. Çok kritik müdahale. Şimdi orada mücadele. Hakem avantaja bıraktı. Tuğkan, Yakup, Erhan. Müthiş pas denemesi ama Emre o pası sezdi. Kayserispor yüklenmeye devam ediyor. Erhan'ın pası yine savunma. Tekrar Burak aldı topu. Son pozisyon olabilir mi ilk yarıda? Burak çok tehlikeli bir orta içeri doğru ters kafa.
Ah gol olur mu dedik be.
Ters kafa korner. Kayserispor'un vuruşuyla ikinci yarıya başlıyoruz. Erhan.
Omar. Tekrar Erhan. Araya çok tehlikeli. Omar karşı karşıya. Açısı dar, Can çıkardı. Bir pozisyon daha ve gol! Gol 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 gol. Emir attı. Emir Çoban. Kayseri kapattı orada. Burak. Bir pas daha Rüzgar. Oyun sıkıştı sol tarafta. Şimdi Rüzgar açtı sağ tarafa. Gürkan. Top dışarıda, out. Oğuzhan yetişemiyor topa. Maçın 3'te 2'lik bölümü geride kaldı. Kayseri.
Gol çıkacak mı ya?
Bence bir gol daha çıkacak.
1-0 mı?
Yani kimin atacağını söylemeyeyim. Bilmiyorum çünkü.
Ya 1-0 biter diyor herkes şu an yorumlarda.
<laughs> Bilmiyorum bakacağım.
Ben katılmıyorum. Bir gol daha ben de bekliyorum.
Çok tehlikeli. Erhan pasını aktardı.
Dediğimiz anda!
Gol geldi.
Dediğimiz anda!
Gol geldi. Kayserispor savunmada da bu arada çok tehlikeli pozisyon. Kadir arkaya doğru çıkardı. Omar. Omar Alazavi. Şık bir çalım denemesi. Emre araya girdi savunmada.
Emre'den kritik müdahale geldi.
Kaleci Can'la beraber sıkıştırdılar orada Omar'ı. Omar da çok fazla çalım isteyen bir oyuncu. Her pozisyonda çalım atmaya çalışıyor.
Evet.
Aslında basit düşünce.
2 kere 3 kere topu öldürdü öyle.
Evet. Bu arada Rüzgar karşı karşıya. Rüzgar vurdu Cihat'tan, çok kritik müdahale. Kaleci gibi. Golü kurtardı Rüzgar. Orada Eyüp kontrpiyede kalmıştı. Gol geliyordu adeta Rüzgar'la beraber. Havalandırdı topu Emir. Omar araya baktı. Cihat. Bir pas daha Omar'a. Erzurumspor savunması araya girdi ve faul düdüğü geldi artık.
Bitti bitiyor.
Kaleci Can serbest vuruş kullanacak. Son düdüğü duyacağız herhalde. Artı 2'yi de gördük.
Bursa'da gülen taraf kim olacak? Ve maç başladı. Alican. Alex gibi yine topu ileriye atıp orada pres yapmayı düşündüler. Top out'a gitti. Kaan. Kaan. Koray son anda müthiş çıkarttı Batuhan. Lig oynuyor Cihat. Şimdi Koray içeriye bir şut, gol geldi. Gol geldi. Ege. Muhteşem geldi Galatasaray. Çalkala yavrum çalkala dedi. Ege Ayrancı golü hazırladı. Futbol ligindesiniz. Keyfinizi çıkartın Serhat. Tekrar Koray. Ege Ayrancı. Bir ismini okudum, bir de topu filelerde gördüm. Ege Ayrancı'dan double var. Muhteşem başladı Ege. İyi düşünce. Alican, Alican, Alican karşı karşıya da kaldı ama Tayyip çok iyi çıkarttı.
Oo.
Evet, Galatasaray 2-0 önde. Tuğrul'un da söylemiş olduğu gibi Bursaspor'un bu oyun mantalitesiyle Galatasaray'a karşı goller bulup puan alması biraz zor gözüküyor. Ama olmadı, yine kafa vuruşuyla topu uzaklaştırdı Galatasaray savunması derken kontra atak şansı. Şimdi sol kanattan günün yıldız ismi Koray. Ergün topu çekti. Ergün! Galatasaray Ergün Koşar'la gollere koşuyor. Galibiyete ve zirveye koşuyor.
İki takıma da başarılar. Gençler Birliği'nin vuruşuyla mücadele başladı. Ümit. Çok riskli pas. Niyazi önüne aldı. Biraz zor da olsa aldı. Niyazi ceza sahasına girdi. Bir fake. Bir şut geldi dışarıya.
Gol sandım ben.
Gol dedim, dışarıya gitti.
Çok güzeldi be Tuğrul.
Başladı. Niyazi tekrar girdi araya.
Vay vay vay.
Niyazi çalımını attı. Niyazi vurdu. İnanılmaz müdahale Erhan'dan. <laughs> İnanılmaz.
Olaya bak ya. Birliği Trabzon'a nazaranla çok daha iyi bir futbol ortaya koydu.
Alpay Ortaç şimdi bir kafa vuruşu ve gol! Kornerden geldi Umutcan.
Ağzımı ne zaman açsam dediğim takım gol atıyor.
Alışık olmadığımız bir gol. Kornerden kafa golü geldi.
<laughs> Bu free kick sayılır benim için, onu söyleyeyim.
Alpay'ın frikikten çok güzel bir orta, çok güzel bir kafa.
Yere
Bakalım ikinci yarı ne seyredeceğiz.
Bugün iyi oynayan herkes kazandı.
Öyle mi oldu?
Bence öyle oldu.
Bence de. Sakarya Kocaeli de ortadaydı mesela. Berabere bitti.
Beraber bitti, aynen öyle.
Güzel oldu. Ahmet gönderdi ileri doğru. Ümit indirdi. Baran topu önüne aldı. Baran gidiyor karşı karşıya. Baran'ın vuruşu ve gol! Ligdeki 10. golü, bu maçtaki ikinci golü attı.
Ne dedim?
Baran, Baran, Baran.
Baran bugün bir tane golü var demiş.
Uzun haftalardan sonra golü buldu.
Barancım tebrik ederim kardeşim. Apaydın bir geleceğim var.
Trabzonspor bu arada şimdi tehlikeli pozisyon. Maçtan sonra yorum yapacağım. Sezer çok tehlikeli pas. Vuruş gelmedi. Bir vuruş gol!
Çok şükür be.
Maurice gol!
Ne dedim?
Maurice, Maurice.
Oğlum Morris gol atacak, Baran gol atacak ya.
30 saniye hiç belli olmaz. Bakalım hakem ne kadar oynatacak son saniyeleri. Eren, Enes, Sürüye eritti Gençler Birliği ve mücadele Gençler.
Ne dediysek tutturdu. Aynen öyle. Ve
Maç başlıyor. Giresunspor, Hatayspor gecenin ilk maçıyla startı veriyoruz. Herkese keyifli seyirler. Yiğit. Geriye Fatih. Tek toplar. Hasan verdi pasını. Mükemmel vurdu Süleyman. Neden ligin en iyi Miko Kanada. Emre. Çekti Emre. Verdi pasını Osman. Topuk pası Süleyman. Yine kalabalık geldiler. Giresun tehlikesi Süleyman. Şut şansı Süleyman. İkinci şutu, ikinci golü. Yani var mı? Onu vardır belki de. Bilmiyoruz ki.
Ya bence bizim A milli takımı kastetmiş, espri yapmış gibi geldi bana. Bu arada üçüncü gol mü geliyor?
Ya üçüncü gol mü geliyor? Üçüncü gol geliyor. O da Hasan'dan geliyor. 3-0. Giresun'da diğeri pembiş kafalı. Hatay'da Selim. Selim döndü geriye. Süleyman. Emrah.
Şimdi Hatay'ın gol için yüklendiği dakika ve evet. Gol geldi.
Oo! Arkadaşımız vallahi bana bu lafı yedirirse Hatay var ya çok iyi olur ha, biliyor musun? Mucize dedim ya. Yiğit, Emre. Orayı kesip montajlarsınız arkadaşlar. Emre ceza sahasında. Emre çevirdi. Son anda kaleci. Müthiş müdahale Ayhan'dan. Emre, Yiğit, Osman, Süleyman, kaleci Ayhan. <laughs> Emrah geriye. Son anlar artık, eğer bir mucize ışığını yakacaksa Hatay bir an önce gol atması lazım derken dördüncü gole gidiyor.
Offside yok.
Giresun Süleyman'a attırdı Hasan.
Hasan.
Hat-trick hero.
Batu sol kanat. Furkan aldı. Ankaragücü tehlikeli geliyor ama Alper savunmada tehlikeyi uzaklaştırdı. Vuruş, gol geldi. Gol geldi.
Oo! Vay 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 vay.
Öne geçiyor Ankaragücü. Onur. Ali. Cezaya Ahmet.
Oo oo oo.
Harika paslar kaleciden. Güzel bir kurtarış geldi Gregor. Cuma. Şimdi Mehmet. Şut pozisyonu Onur vurdu. Ama zayıf bir vuruş. Furkan'ın yerinde müdahalesi. İki Furkan karşı karşıya oynuyor. Batu. Furkan. İki oyuncu bastırdı. Furkan vurdu, kaleci. Harika kurtardı. Köşe vuruşu. Ceza yayına. Gol pozisyonu 2. 2 oldu. 2-0. Ankaragücü farkı 2'ye çıkardı. Köşe vuruşu organizasyonu. Boyan bıraktı Tim. Tim sağ kanatta topla buluştu. Çok fazla sağdan oynamadı Ankaragücü şu dakikaya kadar. Batuhan, Boyan. Gol pozisyonu 3 mü? Hayır Ege. Atak devam edecek. İyi değerlendirmek ve denemek lazım. Boyan. Faul beklentisi, oyun sürüyor. Tim. Yiğit. Ramazan. Derin oynadı. Gol pozisyonu. Şut dışarı gitti.
Aha!
Batu. Batu Narin ama offside bayrağı kalkmış. 6. oyuncu da geldi ceza yayını Antalyaspor'da. Ön direk organizasyonu, savunma, ardından top kaybı. Şut gelir mi? Şut pozisyonu. Orta, vuruş, kaleci. Kaleci Gregor gole izin vermedi. Köşe vuruşu. Savunma vurdu Ahmet.
Oh!
Vuruş dışarı.
Oh!
İnanılmaz goller kaçıyor Antalya'da. İyice çekildi Ankaragücü. Ceza sahasına. Mehmet, Kemal. Şut pozisyonu. Gol mü geldi? Evet, gol geldi. Harika bir vuruş.
Oo!
Baha iyi noktaya pas, tek toplar Durukan gol pozisyonu ve öne geçiyor İstanbulspor. Onur, Berat. Yeniden aldı Berat. Ceza sahasında tehlike, kale boş, kale bomboş.
Oo, harika pas. Kale bomboş.
Berat pasa dönmüştü, Berat şimdi.
Aa.
Kaleci çıkarttı. Faysaliç. Faysaliç, Tuşat, Emre, Furkan. İyi paslaştı Rize ama penaltı kararı, penaltı kararı.
Penaltı mı?
Penaltı vuruşunda Doğukan hata yapmıyor. 1-1. Futbol oynuyorlar. Keyifli futbol oynuyorlar. Berat şimdi sağ kanada iyi pas. Sercan ceza sahasında. Sercan baktı kaleye. Mehmet girdi araya. Sercan prese devam etti. Sercan pas açısı aradı, bulamadı. Berat karşılıklı top kayıpları. Hatalar Berat! Tavana çaktı Berat! Rıza Çay. Otis çok iyi verdi pası. Doğukan. Doğukan vurdu Emirhan. Berat'ın attığı gole benzer bir açı, Emirhan hata yapmadı kalede. Şimdi bir kafa vuruşu Rıza Çay. Berat şut açısı. Berat açıyı kaybetti. Berat pas kanallarına baktı şimdi Egemen. Enfes bir gol atmıştı dar açıdan. Burada daha iyi bir açıyı bulmuşken pası düşündü, pozisyonu kaybetti. Şimdi Doğukan çevirdi. Gol pozisyonu ve gol! Son 5 dakika. Hata yapan yanar artık. Hatanın telafisi yok artık, offside. Doğukan, bayrak kalkmıştı ama hakem devam ettirdi. Maçın hakemi yardımcısına uymadı. Son bir şans olacak mı Tunahan? Döndü Berat, nefis kontrol, harika pas. Son şans artık Tunahan. Tunahan döndü geriye, kaleci. Kalecinin kucağına gidiyor Emirhan.
Ve maç bitti. Top kaybı Harun. Emre. Bahadır. Pasını verdi. Savunma kalabalık. Atak sürecek. Bahadır. Geriye doğru Samet, Emre Ot, Bünyamin. Bir kez daha top onda. Şut pozisyonu. Savunmanın müdahalesi geldi. Pres var. Bünyamin, Cem, gol pozisyonu. Vuruş kaleci Berk. Dakika 49. Bünyamin yine ikinci yarıda da topa Beşiktaş sahip olacak gibi görünüyor. Gol pozisyonu Emre. Vurdu Emre. Berk.
Oo.
Samsunspor köşe vuruşunu kullanacak. 54. dakikada 4 oyuncu ceza sahası içi ve çevresinde. Yüksek geldi arka bölüme. Savunmada Nafiz vurdu. Ozan topu kontrol etti. Verdi pasını. Orada Erdem, Bünyamin.
Fatih orta kafa Emre. Çok önemli fırsat Samsunspor için.
Oo.
Müthiş karambol Erdem ve şimdi Samsunspor için bir fırsat. Yavuz Uzun oynadı. Top geçer mi? Gol pozisyonu Fatih vurdu, kaleci Emre.
Oo! Oo!
İkinci pozisyon Berkay. Riskli hareketler Harun'dan. Şimdi Emre Ot. Cem bıraktı. Bünyamin. Bünyamin. Engeriye. Samet.
Aha.
Gol pozisyonu.
Oo!
İkinci pas gol geldi. Arda attı. Ozan. Şampiyonluk yolunda çok kritik iki gol Arda'dan 2 hafta arayla. Yerden pas. Şimdi Ozan gol! Gol geldi. Emin. Ozan. Orada bir hata gol getirir Gökmen. Dakika 90. 3 adamla geliyor. Şimdi Samsunspor Yavuz. Destek geldi Ozan. Kalabalık geldiler ama yüksek top Beşiktaş savunmasını rahatlatıyor.
Aha.
Bir dakikalık uzatma vardı artık. Son şans diyebiliriz bu. Samsunspor için. Eren uzun atacak.
Uzun atacak.
Eren uzun oynadı. Savunma kafayı vurdu. Maçın hakemi karşılaşmayı bitirdi.
Vay vay.